kırk üç, kırk üç D M C. Sağa çek kardeşim. Sağa çek. kırk üç. Ah! Sağa çek kardeşim. Elini uzat. Lan! Bekleme yapma. Çıra! Hadi. Oh, durdu.
Ay. Eyvahlar olsun Serdar. Alkol kontrolü galiba.
Tamam işte ne güzel, biz de alkollüyüz.
Alkolüyüz.
Hadi arabanın yanına gidelim. İyi akşamlar, iyi günler beyefendi.
İyi akşamlar.
Alkol var mı alkol?
Alkol? Hı. Var tabii, var.
Ha, kaç, kaç şey içtik aramızda kalacak.
Olmaz mı abi?
Ha. Kaç?
İki. Ha? Ha yok, üç. Tamı tamamına üç şişe içtik.
Yani, yani sarhoş.
Aa herhalde ya.
İyi aferin. Hadi devam et, devam et, devam et.
Kusura bakma, rahatsız ettik.
Aa lafım olur, göreviniz. Göreviniz abiciğim.
Güle güle.
Devam, devam et. Lan bir araba daha git şunu. Durduralım, durdur şunu.
Ağacın altını.
Dur, hop, hop, hop. İyi günler. Alkollü müyüz? Alkollü müyüz? Gel, gel.
Tam yerine gelmişsiniz abiciğim.
Gel. Alkollüysek mesele yok.
İçelim güzelleşelim.
Hadi, hadi yürü, yürü. Yolda güzelleşiyorsunuz. Yürü.
Hadi kolay gelsin.
Hop, hop, hop. Çık dışarı, çık dışarı. Gel, gel, gel.
Tamam abi.
Çık, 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 çık. Ey gel, gel, gel. Ey, ehliyeti ruhsatı istiyorum.
Bir dakika.
Gel, gel, gel.
Böyle.
Bakayım.
Bu ehliyet, bu da yok.
Ehliyet.
Bu ehliyet, bu yine olmadı ya.
Bu, şu ehliyet, bu e, şu e, şu ehliyet, bu, bu ehliyet, bu, bu ehliyet.
Bu ehliyet tamam, bu, burada ruhsat. Bir dakika abiciğim, bir dakika. Bu da, bu da, buyurun. Bu ne? Bu da vantilatör kaydı.
Aa, kuantanalatur, kuatira vantaralatur.
Ehliyetin yanında çok güzel gider.
Bu karı sarhoşsun değil mi lan sen?
Evet. Evet abi, sarhoşum. Hem de içinden, merkezden.
Peki bu karı kim?
O karı da sarhoş ama o Zizona köyünden.
Lan gel. Vantilat,
Bana bak.
Gel.
vantilatör.
Bana bak.
Ama yok.
Gel gel. Gel buraya.
Kim ulan?
Gel buraya gel benim.
Lan, lan bu.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Aa.
Bir dakika ben de öpeyim. Benim de.
Ha, durun, tamam siz sarhoşsunuz, devam edin. Hop, hop, al vantilatörü.
Al, al, al.
Hop, hop.
Evrakları görelim, evrakları. Evraklar, evraklar.
Buyurun memur bey, işte hepsi burada.
O kim o? O.
Eşim. Arkada da çocuklar var, yatıyorlar.
Alkol var mı?
Alkol yok, çocuklar var.
Orasını şimdi anlarız.
Üfle bakayım şunu. Allah, bu ne ya? Hiçbir şey çıkmadı. Bir daha üfle.
Tamam tamam, üflemeyi kes. Oflamaya başla, seni alkolsüz yakaladık.
Şimdi amirim biz bu aileyi alkolsüz yakaladık. Ne olacak?
Lan ne olacak bakçı lan? Alkolsüz araba kullanmaya utanmıyor musun? Ve
Kamera şakası galiba. <laughs> E, pardon memur bey, kamera ne tarafta?
ne? Ne şakası kardeşim? Sizin memlekette olup bitenlerden haberiniz yok galiba. Lan görmüyor musunuz memleketi soyanlar, hırsızlama yapanlar, dolandırıcılar, serseriler, dosyaları saklayanlar, birbirlerine aklayanlar. Ha, biz de vat vatandaş olarak bütün bunları görmemek için içiyoruz. Siz, siz ne yapıyorsunuz? Ayık geziyorsunuz. <laughs> Kır kalemi, kes cezayı, bağla ya. Arabayı, bitsin bu iş be.
Keselim, güzelleşelim.
Bütün bunlara içkisiz katlanamaz.
Çok haklısınız memur bey. Bir kadeh de ben rica edebilir miyim?
Ben de bir tane alabilir miyim?